Şimdi Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilim nerelere dayanıyor? Yani neden böyle bir gerilim içerisindeler? Biraz bunu anlatalım istiyorum öncelikle. Çünkü dışarıdan bakıldığı zaman aslında Ukrayna ve Rusya arasındaki benzerlik e, tıpkı Türkiye ve Azerbaycan arasındaki benzerlik gibi. Birbirine son derece benzeyen halklar. Hatta aynı halk grubundan bahsediyoruz. Slav halkı ve e, Ukrayna'da neredeyse herkes zaten Rusça biliyor. E, ve e, öyle enteresan bir nüfus ki Ukrayna'nın nüfusu aslında şu anda Putin'in ele geçirmek istediği topraklarda Ruslar yaşıyor. Yani Donbas bölgesi dediğimiz bölge ve o hatta Donbas bölgesinden daha içeriye girdiğimizde Zaporojye, Dnipro gibi şehirlerde de, ki ben o şehirlerde bulundum, o şehirlerde dahi yaşayan halk yüzde doksan oranında Rus ve o şehirlerde insanlar Rusça konuşuyor. Ama buna karşılık Ukrayna şu anda, yani son yedi sekiz yıldır diyelim, özellikle iki bin on dört yılındaki o Kırım'ın Rusya tarafından ilhak edilmesinden sonra e, Ukrayna'da e, öyle bir noktaya geldi ki işler, e, okullarda Rus yazarların dahi okunması yasaklandı. Yani Dostoyevski, Tolstoy gibi yazarlar e, Ukrayna okul müfredatından çıkartıldı. Ukrayna'da böyle enteresan bir Rus nefreti oluştu. Ama hangi Ukrayna'da oluştu? Batı Ukrayna'da oluştu. Özellikle Kuzeybatı bölgesinde, yani Lviv gibi, Kiev gibi şehirlerde evet halk Ukrayna milliyetçisi, e, Rus oranı çok düşük ve gerçekten ciddi manada da Putin'den de şahsi olarak nefret ediyorlar. E, peki e, bu şey nereden geliyor? Yani e, Rusya'nın Ukrayna üzerindeki bu önce Kırım'la başlayan, sonra Donbas bölgesinde devam eden bu toprak emelleri nereden geliyor? bin dokuz yüz elli dört yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Kırım normal şartlarda Rusya'ya bağlı iken Ukrayna'ya hediye ediyor. Yani o dönem, o dönemki e, Sovyetler Birliği Başkanı, yani bin dokuz yüz elli dört yılındaki Sovyet Başkanı da Ukrayna doğumlu olduğu için, kendisi Ukraynalı olduğu için Kırım'ı e, herhangi bir sebepten dolayı e, şeye e, Ukrayna'ya hediye ediyor. Aslında Kırım Rusya'ya aitti. Peki neden kimse sesini çıkartmıyor? E çünkü zaten o zaman komünist rejim var. Çok da açıkçası önemsenmiyor. Ukrayna, Rusya, Azerbaycan, Kazakistan, bunların hepsi tıpkı Amerika'daki elli eyalet gibi tek bir şehir, tek bir ülke gibi algılandığı için kimse umursamıyor. Ne zamana kadar? Ta ki bin dokuz yüz doksanlarda, doksan birde e, ne zamanki şey yıkılıyor, Sovyetler Birliği yıkılıyor, ülkeler bağımsızlıklarını ele geçiriyorlar ve o dönemin devlet başkanı Yeltsin diyor ki durun bakalım.
Kırım'ı elli dört yılında siz aldınız ama ben bunu kabul etmiyorum. Aslında Kırım Ruslarındır diyor. İlk anlaşmazlık orada çıkıyor. Peki Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra dahi Rusya'ya milyonlarca kilometre kare toprak kaldığı halde neden e, Yeltsin Kırım'ı istiyor? Hani Pascal'ın bir sözü vardır. E, Pascal derken futbolcu olan Pascal'ı kastetmiyorum. <laughs> Matematikçi olan Pascal der ki, bildikleriniz bir çemberin içindeki bir alanı temsil eder. Bildiklerinizi arttırdıkça çemberinizi genişletirsiniz.
Hı hı.
Çember genişledikçe de bilinmeyene olan temasınız artar. Ve o temas arttıkça daha çok korkmaya başlarsın. Yani yeni bir şey öğrendikçe e, aslında ne kadar az şey öğrendiğini daha çok fark edersin. Bunun askeri literatüre eğer uygulayacak olursak topraklarını arttırdıkça da aslında koruman gereken sınırlar artıyor. Ve korkman gereken komşuların sayısı, düşmanların sayısı daha da artıyor. Yani Rusya zaten devasa bir toprağa sahip. Topu topu bir milyon, bir buçuk milyon civarında askeri var. Yani bütün sınırları askeri dizse yine yetmiyor o sınırlara. Pek çok sınırı şu anda boş, asker bile yok. Çünkü çok geniş, özellikle Sibirya bölgesi. Peki neden Kırım'ı istiyor? Çünkü Karadeniz donanmasının merkezi o dönemler Kırım'daydı. Dolayısıyla aslında Rusya'nın asıl üzerinde durduğu nokta Kırım'a tabii ki sahip çıkmak istiyor ama asıl sahip çıkmak istediği şey Karadeniz donanmasıydı. Hatta bin dokuz yüz doksan yılında, doksan birde ülkeler ayrıldıktan sonra bu anlaşmazlıklar ortaya çıkınca kendi aralarında bir anlaşma yapıyor Ukrayna ve Rusya. Donanmayı birlikte yönetiyorlar bir süre. Ama bu da bir süre sonra yine anlaşmazlıkla e, sonuçlanıyor ve Kırım bölgesi kilit bir bölge e, haline geliyor. Bir de diğer taraftan baktığımızda Ukrayna ve Rusya'nın tarihi zaten ortak. Yani aslında e, yani Slav hakları dediğimiz haklar nedir? Yani dokuzuncu yüzyıldan daha eskiye gittiğimizde e, bir Rusya denilen bir şeyden bahsetmek mümkün değil. dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde Kiev'de bir kinezlik kuruluyor. Yani bir prenslik kuruluyor. İlk defa dokuzuncu yüzyılda Ruslar, daha doğrusu Slavlar diyelim, Ruslar da demeyelim. Slavlar büyük bir birlikle ortaya çıkıyorlar Karadeniz'in kuzeyinde. Rus terimi de dokuz yüzlü yıllarda ortaya çıkıyor. Aslında Rus'un anlamı şu: Baltık Denizi'nde e, Ticaretle uğraşan tüccarlara Rus diyorlarmış. Lakapları Rus. Yani ticaretle uğraşan Slavların lakabı Rus. Tabii bunlar Baltık Denizi kuzeyde, yukarıda ticaretle uğraşıyorlar. Orada bir Vikinglerle karışma durumu da var. O yüzden Ukraynalılar birazcık ya bir parça Rusları kendilerinden daha ayrı, kendilerini daha saf Slav olarak görürler. Ama buna rağmen baktığımızda aslında ikisinin de tarihi ortaktır. iki binli yıllara geldiğimizde bu çok bilinen bir şey değildir. Ben işim icabı Ukrayna'da o bölgeleri gezdim didik didik. Hepsinin içinde, yani Dnipro'sundan tut Zaporojya'sına kadar e, bütün o bölgelerde, özellikle ihtilaf olan bölgelerde bulundum. E, kurumsal eğitimler veriyordum. Hani işim icabı derken niye gittiğimi belki merak edenler olabilir. E, şirketlere, orada bulunan şirketlere eğitimler veriyordum. Mesela benim tercümanım e, Ukraynalıydı. Tercümanımın kardeşi Rus'tu. Düşünebiliyor musunuz? Yani böyle bir bölünme ve akrabalık var. doksanda bölündüğü zaman kardeşi Rus pasaportu almış, kendisi Ukrayna pasaportu almış. Bölünmeden sonra şöyle bir şey oluyor. Ukrayna batıya doğru yaklaşmaya başlıyor. Bu çok bilinen bir şey değildir ama dünyanın en güçlü Yahudi diasporalarından biri şu anda Ukrayna'dadır. Ve merkezi de Dnipropetrovsk şehri. Ve derler ki Ukrayna Kiev'den değil Dnipro'dan yönetilir. Çünkü Ukrayna'nın en zengin iş adamları Yahudidir. Ve çok belli sayıda da bir e, Yahudi milletvekili oranı da vardır. Yani Yahudi nüfusunun üzerinde bir milletvekili oranı vardır. Ve oradaki Yahudi diasporası entelektüel sermaye ve gerçek kapital anlamında Ukrayna'da çok güçlüdür ve Batı'yla Ukrayna'yı birbirine yaklaştırmıştır. Putin de bütün bunların farkında olduğu için Ukrayna'ya karşı bence özellikle şahsi bir e, şey de güdüyor, kin de güdüyor. Yani e, mesela Cengiz Han'ın e, tıpkı Müslüman Türkleri zamanında sırf işte atalarının dininden döndüler, Müslüman oldular diye e, doğraması gibi. Yani çünkü Cengiz Han şamandır. Aslında bütün dinlere karşı bir şeyi vardı, hoşgörüsü vardı ama özellikle sonradan şamanlıktan İslam'a geçen Türklere karşı son derece acımasızdı. İslam'a karşı da genel bir acımasızlığı vardı. Aklıma Cengiz Han'ı getiriyor Putin'in şu anda yaptıkları. Ayrıca Putin'in oraya asker göndermesine de gerek yok. Çünkü Donbas bölgesinde e, zaten Rus ayrılıkçı militanlar zaten var. Kırım'da e, Rusya'nın generali Kırım'ı ele geçirdiğinde Kırım'daki e, polis müdürü, Ukrayna polis müdürü generalin yanına gidiyor ve diyor ki ben diyor bir Rusum diyor. Ukrayna vatandaşıyım ama Rusum diyor. Size karşı silah çıkar, e, sıkamam. Alın diyor, silahım sizindir. Ve general de ona şu cevabı veriyor. Silahını yerine tak, sen artık Rusya'nın polisisin. Git görevinin başına ve çalışmaya devam et. Kırım'da tek bir silah, tek bir kurşun dahi atılmadan Rusya ele geçiriyor. Bunun benzeri bir durumu da aslında e, Ukrayna'nın doğusunda görebiliriz. Ama bu sefer öyle zannediyorum ki böyle olmayacak. E, çünkü Ukrayna tamamen sınıra Ukrayna'da asker yığdı ve içerideki ayrılıkçı, ayrılıkçı militanlarla savaşıyor. Ama Rusların hepsi de Rusya'ya bağlanmak istemiyor. Çünkü Ukrayna'nın şu anda Avrupa Birliği üyeliği e, şu an kapıda. E, ve e, Ukrayna vatandaşları Avrupa'da serbestçe dolaşım ve çalışma hakkına sahip. Yarın öbür gün Avrupa Birliği'ne üye olduğunda Ukrayna'da yaşayan bir Rus rahatlıkla Almanya'ya gidip orada çalışabilecek ya da çocuğunu Fransa'da, Paris'te okutabilecek. Eğer Rusya tarafından oralar ilhak edilirse bu sefer Rus vatandaşı olmak zorunda kalacak.